Merhaba arkadaşım, sizlere Volkswagen Touareg isimli arabadan bahsetmek istiyorum. Volkswagen Touareg, Alman markanın ilk tam teşekküllü SUV'u. Bugün 10 yaşını geçmiş bir araba. Bir zamanlar markanın daha az popüler olan Phaeton'la birlikte en lüks modeli olan, aynı zamanda premium segmentte Mercedes veya BMW ile rekabet edebilen birkaç Volkswagen'den biri olan ve sonuçta teknik olarak daha üstün bir tasarıma sahip olduğu ortaya çıkan bir otomobildi. Porsche Cayenne'in ortaya çıkmasına ve Volkswagen müşterilerinin arazide özgürce seyahat edebilmesine de olanak sağladı. Sağlam yapısı, dört tekerlekten çekiş sistemi, redüksiyon dişlisi ve hava süspansiyonu sayesinde, sadece rakip Range Rover veya Jeep Grand Cherokee'nin baş edebildiği arazi koşullarında sürüş imkanı sağlıyordu. Ancak BMW X5, Mercedes ML veya Volvo XC90 gibi otomobiller Touareg'in henüz mücadele etmediği bir yere girmeyi düşünmediler bile. Modelin geçmişine gelince, önemli bir tarih 2007'dir. Bu tarihte bir makyaj gerçekleşti ve bu sırada yeni FSI benzinli motorlar tanıtıldı. 3.6 ve 4 Şubat 2010 yılında ikinci nesil Touareg ortaya çıktı. Araç, bu sınıfta geçerli olan standartlara göre inşa edildi. Kendi kendini destekleyen gövde, katı alt şasiler tarafından desteklenen bağımsız çok bağlantılı süspansiyonla donatılmıştır. Dört tekerlekten çekiş, plaka kilidiyle kontrol edilen ve kalıcı olarak kilitlenebilen diferansiyel mekanizmasına sahip bir aktarma redüksiyon şanzımanıyla sağlanıyordu ve isteğe bağlı olarak arka diferansiyel kilidi de bulunuyordu. Gelişmiş elektronikler sayesinde tahrik, torkun %100'üne kadarını akslardan birine aktarabiliyor. Ayrıca opsiyonel olarak sunulan havalı süspansiyon sistemi, Touareg'i yerden 300 mm yüksekliğe kadar yükseltebiliyor veya 160 mm'ye kadar alçaltabiliyor. Sürücü sadece iyi bir yapıya değil, aynı zamanda arazide sürüş sırasında yardımcı olan yukarıda belirtilen elektroniklere de güvenebilir. Motorlar. Volkswagen Touareg'de oldukça fazla motor vardı ve bunların çoğu marka için büyüktü. Benzinle başlayalım, burada en azından V6 var, 220 beygir gücündeki 3.2 litrelik bir üniteyle başlayan ürün gamının yerini daha sonra 280 beygir gücündeki 3.6 FSI motor aldı. Daha büyük motorlar ise 4.2 litrelik V8 ve daha sonra 4.2 FSI'dır. Bunlar sırasıyla 310 ve 350 beygir güç üretiyordu. Kraliyet ünitesi ise 450 HP gücündeki 6,0 Watt 12 motordur. Dizel motorlar, benzinli motorlarla benzer kapasite aralığı sunar. Temel motor oldukça basit bir tasarıma sahipti, 174 HP güç üreten 2.5 TDI R5.
Görünenin aksine, bu motor 2009 yılına kadar sunulduğu günden bu yana başarılıydı. Ancak, 2004 yılından itibaren müşteriler 225 HP ve daha sonra 240 HP'lik daha güçlü 3.0 TDI V6 motoru seçebildiler. En seçici olanlar için ayrıca 313 HP ve 750 Nm üreten 5.0 V10 dizel motor da bulunuyordu ve bazı versiyonlarda sırasıyla 350 HP ve 850 Nm parametrelerine ulaşmak mümkündü. Burada şunu da eklemekte fayda var, 2.5 ve 5.0 TDI motorlar aynı çözümlere dayalı tasarımlar olup, birim enjektörlerle çalıştırılırken, 3.0 TDI'da Common Rail enjeksiyon teknolojisi kullanılıyor. Ne bozuldu? Hangi motoru seçmenin daha iyi olduğunu, hangisini atlamanın daha iyi olduğunu ve nedenlerini ele alarak başlayalım. Eski kuralın dediği gibi, ne kadar basit o kadar iyi, bu nedenle işletme maliyetleri açısından en ideal tercih 3.2 V6 benzinli ve 2.5 TDI R5 dizel üniteler gibi görünüyor. İlki yakıt konusunda açgözlü olacak ama büyük eksiklikleri olmayan nispeten basit bir tasarım. Bazen sensörlerden birinin veya bujilerin yanması sonucu oluşan dengesiz çalışma sorunuyla karşılaşabilirsiniz. Genel olarak bakıldığında, halefinde bulunan turbo besleme ve direkt enjeksiyon gibi özelliklerle donatılmamış olması sebebiyle sağlam bir motordur. İlginçtir ki, daha yeni 3.6 FSI kullananlar da karbon birikintileri sorununu bilmelerine rağmen pek şikayetçi olmuyorlar. 2.5 TDI motorda ise durum biraz daha farklı. Bu ünite, Volkswagen ve Audi binek otomobillerinde bilinen felaket 2.5 TDI V6 ile hiçbir ortak özelliğe sahip değil, ancak Volkswagen teslimat modellerine güç veren, zorlu koşullarda çalışmaya hazırlanmış sağlam bir makinedir. Motorda hala ünite enjektörleri var, ancak genel dayanıklılık açısından takdiri hak ediyor. Evet, EGR'de veya turboşarjda, hatta ünite enjektörlerinde her zaman sorun olabilir, ancak bu çok daha iyi tasarımlarda bile beklenebilir. Genel olarak bakıldığında basit, çok güçlü olmayan ve ciddi bir arıza meydana gelse bile nispeten ucuza tamir edilebilen bir traktördür. Maalesef, tamiri mümkün olmayan tek sorun, tutukluktur ve bu tip hasarların bilinen vakaları mevcuttur. Sebep, elbette, yağ değişimleri arasındaki mesafe uzun. İlginç olan bir nokta ise zamanlama tahrikinin dişliler tarafından gerçekleştirilmesidir. Dolayısıyla teorik olarak sadece aşınması değil, aynı zamanda dişlerde atlama da imkansızdır. Pratikte ise durum değişiyor ve bazı motorların zamanlama tahriki bölgesinde çok fazla gürültü oluyor. Maalesef 2.5 TDI motorun bir dezavantajı var, güç eksikliği. Elbette 400'e varan Newton metrelik sağlam bir kısım ürettiği doğru, ancak yine de büyük ve ağır bir otomobilde dinamik bir sürüş için yeterli değil. Alt devirlerde biraz eksiklikleri var ama arazi aracı sürüşü olarak iyi. Bir üst sınıfa geçtiğimizde V8 benzinli ve V6 dizel motorlara geliyoruz.
4.2 litrelik ünite, öncelikle dinamiklere önem veren ve yakıt tüketimini fazla önemsemeyenler için iyi bir seçenek. V8 motor, görünenin aksine bakım konusunda çok da fazla talepkar değil ve her şey yolunda gittiği sürece bütçenizi de zorlamıyor. İşte bu yüzden ona iyi bakmakta ve sarf malzemelerinden tasarruf etmemekte fayda var. 310 HP'lik V8 motor, dolaylı enjeksiyonlu bir tasarıma sahip olduğundan, tıpkı temel V6 gibi gazlı sistem montajına uygundur, ancak iyi bir set olması gerektiği unutulmamalıdır. 350 beygir gücündeki yeni 4.2 litrelik FSI motorda direkt enjeksiyon sistemi de yer alıyor. Burada şunu belirtmekte fayda var ki bu iyi bir motordur, ancak fazla miktarda yağ tüketebilir, karbon birikintileri oluşabilir ve bazen elektronik aksamları bozulabilir, ancak genel olarak iyidir. Teorik olarak en iyi tercih 3.0 TDI V6 motordur. İhtiyacınız olan her şeyi sunan son teknoloji bir tasarım, düşük yakıt tüketimi, makul dayanıklılık, katlanılabilir işletme maliyetleri ve iyi dinamikler. Motor, yıla bağlı olarak mütevazı bir 225 veya 240 HP güç üretirken, saygın bir 500 ila 550 Nm tork üretiyordu. Maalesef bu motora sahip bir Touareg satın alırken dikkatli olmalısınız. Çünkü herhangi bir onarım oldukça pahalı olacaktır. Volkswagen Touareg'in motor seçeneklerinin başında 6,0 Watt 12 ve 5.0 TDI V10 motorlar yer alıyor. Birincisi, benzinli bir motordur. Bunun hakkında, son derece nadir olduğu ve tek başına çalıştırılmasının pahalı olacağı ve arızaları düşünmemenin daha iyi olacağı dışında bir şey söylemek zordur. Ancak reklamlarda pek sık karşımıza çıkmayan V10 dizel seçeneği de şimdiden cazip görünüyor. TDI V6 versiyonlarına göre biraz daha pahalı, hatta bazen daha ucuz olan bu versiyon, aşık olabileceğiniz parametreler sunuyor. Ancak hemen heyecanınızı yatıştıracağım, bu dipsiz bir kuyu olabilir. Hatta bunu Volkswagen çalışanları bile söylüyor. Motorun sorunu, özellikle güvenilmez olması değil, ona bir şey yapmak için genellikle çok büyük mali harcamalar gerektirmesidir. Birincisi, motor bölmesinde çok sıkı bir şekilde yerleşmiş olması, trigger kayışının değiştirilmesi de dahil olmak üzere birçok onarımın çıkarılmasını gerektiriyor. V10'u çıkarmak, V6'yı çıkarmaktan biraz daha fazla iş gerektirmeseydi bunda korkunç bir şey olmazdı. İkinci konu ise silindir sayısının çokluğu. Sadece kızdırma bujilerini değiştirmek bile baş ağrıtabilir. Peki ya 3 tane buji sıkışırsa ve sökmeye çalıştığınızda kırılırsa ne olacak? Bu tür durumların daha da artması mümkün. Mesela enjektörlerde bir sorun var. 2 adet ünite enjektörünün arızalandığını düşünün. Bu durum 10 silindirli bir motorun çalışmasını nasıl etkiler? Gücünüzde veya çalışma kültürünüzde bir düşüş hissetmeyeceksiniz. Ancak enjektörlerin sızdırmasıyla uzun süreli sürüşün sonuçlarından ve ucuz olsalar bile hepsini değiştirmenin ne kadar pahalı olacağından bahsetmeye gerek yok.
Yukarıdakilere rağmen 5.0 ve 10 TDI motor tavsiye edilebilir. Ancak yalnızca iyi bir serviste bakımları yapılmış, şımartılmış ve düzenli olarak bakımı yapılmış bir araba satın alan bilinçli kişilere. En küçükleri de dahil olmak üzere tüm kusurların düzenli olarak giderilmesi gerekir. Ve bir şey daha, en iyisi kendin bir tamirci olmak, hem de iyi bir tamirci olmaktır. Motorlarla ilgili her şey bu kadar. Manuel, daha zayıf versiyonlar ve otomatik, daha zayıf ve daha güçlü şanzıman seçenekleriyle sunuldu. Her iki yapı da büyük sorunlara yol açmamalı, ancak her iki durumda da bunların yıkılmaz olmadığını, dolayısıyla sahada işkenceye maruz kalmanın onlar için zararlı olacağını akılda tutmakta fayda var. Özellikle su dolu bir makine için. Neyse ki, rafine ve dayanıklı olan aktarma organları konusunda endişelenmenize gerek yok. Ancak akslardaki dişli yağının değiştirilmesini hatırlatmakta fayda var, işletme maliyetlerini artırabilecek unsurlar arasında opsiyonel hava süspansiyonu da yer alıyor. Çalışır durumda olduğu sürece genellikle sadece sahibini memnun eder. Bazen elektronik aksamlarda, bazı sensörlerde arızalar olabiliyor ama bunlar genelde ufak tefek sorunlar oluyor. Aynı durum vana kaçakları için de geçerlidir, ancak bunların hızlı bir şekilde onarılması gerekir. Maalesef birçok kişi bu tür arızalarla uzun süre araç kullanmakta, bu da ileride daha büyük sorunlara ve masraflara yol açmaktadır. Sonuç olarak, körüğü değiştirme ihtiyacı ortaya çıktığında masraflar binlerce dolara ulaşıyor. Elektronik Touareg'in eksik olmadığı bir alandır ve bu nedenle arızaların beklenebileceği bir alandır. Hatalar nispeten sık meydana gelir, çok sayıda sensör, bu da arızalardan ziyade tesisattaki bağlantıların eksikliğinden kaynaklanır. Lastik basınç sensörlerini aracınızdan hemen sökmeniz en iyisidir. Arıza tespit bilgisayarı olan bir tamirci arkadaşınızın olmasında fayda var. Çünkü her mesaj geldiğinde arıza tespiti için ücret ödemek zorunda kalırsanız sinirleriniz bozulabilir. Dürüst bir tamirciye sahip olmak da iyidir, çünkü herkes bir sensörü değiştirebilir. Ancak kablolardaki bağlantıları düzeltmek daha yüksek bir beceridir. Arabanızı götüreceğiniz servisin seçiminde bu ironik sözü aklınızda tutmanızda fayda var, bu tip araçların işletilmesinin pahalı olmasının başlıca nedeni kötü hizmettir. Şimdi askıya alma konusuna geri dönelim. Bu durumda Touareg, Touareg ile aynı değildir. Süspansiyon, kaputun altındaki 2.5 TDI motora, ağır ve ona göre farklı tepki verecek. Amortisörlerin, salıncakların, bağlantıların ve frenlerin daha sık değiştirilmesini gerektiren versiyonlar çoğunlukla büyük motorlu versiyonlardır. Daha hafif versiyonlar bu durumda sahibinin bütçesi açısından daha uygundur. Volkswagen Touareg için yedek parça temininde büyük bir sorun yoktur. Ancak bunların tamamı her toptancıda anında bulunamayabilir. İyi haber şu ki, pek çok sarf malzemesi ucuza satın alınabiliyor.
Ancak sorun bu değil. Daha büyük konu, aracı iyi durumda tutmaktır ve sürekli onarım gerektirmeyen bir araç bu şekilde değerlendirilmelidir. Kural basit, her şeyi düzenli olarak onarın ve bakımını aksatmayın. Geride bırakılan her sorun, başka bir sorunu doğuracaktır. Hizmete hemen 250 dolar harcamak yerine, harcamayı zamana ertelediğinizde maliyetin 2 veya 3 katına çıkmasını bekleyebilirsiniz. İkinci kural ise silindir sayısı arttıkça işletme maliyetlerinin de artmasıdır. Ve bunlar sadece motorla ilgili değil, aynı zamanda elektrik ve süspansiyonla da ilgili. Ancak motor kısmına dönecek olursak, 2.5 TDI ve 5.0 TDI tasarımları ikiz, daha doğrusu daha büyük motor 2 adet 2.5 TDI ikizinden oluşuyor. Donanım bileşenlerinin çoğu birbirinin yerine kullanılabilir, ancak silindir sayısı ve motor boyutu, yağlama ve soğutma sistemi kapasitesi, temel servis maliyetlerini hızla artırır. Arabanın nasıl kullanıldığına da çok şey bağlı. Kısa mesafeler için benzinli, uzun mesafeler için ise dizel tercih edilmelidir. Arazi sürüşü için ise V6 benzinli veya R5 TDI iyi bir tercih olacaktır. Büyük motosikletleri otoyollara bırakmak daha iyidir. Şunu da hatırlatmakta fayda var ki, bu araç arazide göründüğü gibi bir araç değil ve tamiri de pek kolay değil. Süspansiyonu, sert aksın darbesini kaldıramıyor ve örneğin bir tahrik mili bir servet değerinde. Ayrıca bir şaside bulunmadığından gövdeyi sökmek de pek mümkün görünmüyor. Sadece 2.5 TDI ve 3.0 TDI motorlarda 100 kilometrede 8 ila 12 L civarında nispeten düşük yakıt tüketimine güvenebilirsiniz. Benzinli motorlarda ise, aracın büyüklüğüne bakılmaksızın, sürücünün mizacına bağlı olarak değerler 15 ila 25 LT, 100 kilometre arasında değişecek. Benzer yakıt tüketimi 5 litrelik dizel motorda da görülecek. W12'den bahsetmenin bile bir anlamı yok. Daha basit benzinli araçlardaki durum ise LPG sistemi takılarak kurtarılıyor. SUV mu yoksa sadece bir araba mı aradığınıza bağlı. Yakın rakiplerine bakacak olursak, Volkswagen Touareg'in Range Rover veya Porsche Cayenne'den daha ucuza işletilebileceği, Volvo XC90 ve BMW X3'ten daha ucuza tamir edilebileceği, Mercedes ML'den daha iyi teknik durumda olabileceği ve Jeep Grand Cherokee WK'den daha konforlu olabileceği düşünülüyor. Öte yandan, Amerikan veya İngiliz klasikleri kadar arazide yetenekli olmayacağı, siyah yollarda bir BMW'den daha kötü gideceği ve bir Volvo kadar güvenilir olmayacağı da kesin. Dolayısıyla rakiplerine göre avantajları ve dezavantajları var ve kullanılmış üst sınıf bir SUV seçerken bunları göz ardı edemeyiz. Değer mi diye sorulduğunda cevabım genellikle evet olur, ancak hangi motora sahip olduğunuza bağlı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın.
Bu arabada benim bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir. Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.